Herkese merhaba. Bu videomuzda ticaret mi, girişimcilik mi yoksa maaşlı iş, e, kurumsal hayat mı onu konuşacağız. Ama ben bir taraf seçmeyeceğim. İki tarafa da çok uzun süre emekler verdim ve iki tarafta da başarılı geçmişim olduğunu düşünüyorum. Başarı her ne kadar göreceli bir kavram da olsa, bazılarına göre başarılı olan, bazılarına göre başarısızlık da olsa, bir insanın geçmişte yapmış olduğu işlerde veya faaliyetlerde başarılı olup olmadığını yine o insanın en iyi kendisi bilir. O yüzden ben kendi içerimde başarılı olduğumu düşünüyorum. Bugün futbol liglerine baktığınız zaman bazı takımlar ligi ikinci sırada bitirse de başarısız gösterilirken bazı takımların sadece düşmemesi on beşinci sırada ligi bitirip bir dahaki sene yine aynı ligde müsabakalara çıkması başarı olarak sayılıyor. Eldeki şartlara, imkanlara göre bizim bugüne kadar yapmış olduğumuz işlerden başarılı olduğumu ben kendi içimde ve zihnimde hissedebiliyorum. Evet, çok para kaybettiğim zamanlar da oldu. Çok para kazandığım zamanlar da oldu. Kazandıklarımı ve kaybettiklerimi bir teraziye koyduğum zaman e, maddi olarak demiyorum bunu ama e, tecrübe olarak gerçekten kaybettiklerime kıyasla belki yüz bin kat daha fazla kazandıklarım oldu. Yine başarı bir varış noktası değil. Hayatımızın kalan döneminde karşımıza ne çıkacağını bilemiyoruz. Yine e, bu ticaret mi kurumsal mı polemiğini konuşurken de dördüncü maddemizde fırsatlarla ilgili e, konuya geldiğimizde yarın karşımıza ne gibi fırsatlar çıkabileceğini o maddede daha net konuşacağız. Şimdi ticaret mi kurumsal mı dediğimiz zaman bir defa evvela çalışma saatleri kıyaslanması gerekiyor. E, ticaret yaptığınız zaman bir mesai saatiniz olmuyor arkadaşlar. Ticarete özenenler, kendi işini kurmaya özenenler e, özgür freelance çalışacakmış gibi öncesinden hayal kuruyor. Ama tam tersi e, mesai saatlerinizin olmayışı ticarette sizin avantaj, avantajınıza değil, tam tersi dezavantajınıza oluyor. Çünkü oturtturmaya çalıştığınız bir iş oluyor. Hele ki ilk birkaç sene boyunca. Ve hep kendinizden, zamanınızdan, özgürlüğünüzden vermek zorunda kalıyorsunuz ki oturtturmaya çalıştığınız işi oturtturabilin. Ama kurumsallıkta böyle bir şey yok. Çalışacağınız saatler bellidir. E, sürpriz bir şekilde e, istisna zamanlarda çalışacağınız saatlerin haricinde çalışırsanız da kanunlara göre iki gün fazladan e, çalıştığınız mesaiden fazla izin yaparsınız ya da iş yeri size yapmış olduğunuz mesainin ücretini öder, bir şekilde karşılığını alırsınız. Ama bu ticarette E, ne kadar çok mesai yaparsan o kadar çok para kazanırsın anlamına gelmiyor. Hatta bazen ne kadar çok çalışırsan ticarette o kadar daha çok da para kaybedebiliyorsun. Mesela bir dükkan işletmecisine örnek alalım. Akşam kapanış saati yirmi iki, kapatmadı, mesai yapayım, birkaç lira daha fazla kazanayım dedi. Ama yirmi ikiden yirmi üçe kadar dükkanı açık tutmasına rağmen hiç müşteri gelmedi veya maliyetini karşılayacak kadar müşteri gelmedi diyelim. Dolayısıyla yakmış olduğu elektrik, kış ayında ise kullanmış olduğu ısıtıcı ona daha çok fazla mesaisi para kaybettirmiş oldu. Ticaret ve kurumsallık yan yana koyduğumuzda mesai saatleri asgari ücretle çalışan bile olsan e, kurumsallıkta e, maaşlı işte çok daha avantajlı. Ama ticarette işte bir süre sonra o vermiş olduğun emeklerin karşılığını almaya başladığında, işini oturtturduğunda e, personel gibi, yönetim gibi departmanlarını e, oluşturduğunda, bir ekibin olduğunda o zaman kurumsalın, maaşlı işin önüne geçiyorsun. Meyvesini çok sonralarda yemeye başlıyorsun. Ama dediğim gibi o levellere gelene kadar çok büyük fedakarlıklar verilmesi gerekiyor. İkinci iş aslında en önemlisi bu da. Mesai saatinden başladık. Ee, bizim millet olarak en çok önem verdiğimiz iki şey var. Biri az önce saydığımız ilk madde özgürlük. İkincisi de para. İkinci maddemiz de para kazanma, maaş kısmı arkadaşlar. Ticaret yapanlar, evet az önce de söylediğim gibi net bir kaide yoktur. Yani fazladan bir saat iki saat çalışayım gelirim şu kadar artar matematiği yapamıyorsun ticarette. Ama az çok birkaç ay sonra yapmış olduğun ticarette aylık gelirin e, ortalama belir, belirlenmeye başlıyor. E, ve işin olacağı varsa zaten ikinci ayından itibaren o aylık ciroların, aylık gelirlerin ufak yüzdelerde de olsa artmaya devam ediyor. Ticarette alacağın parayı daha ayın başında bilirsin. Hatta asgari ücrete, maaşına zam gelmeden altı ay önceden bunu da bilirsin. O yüzden ayağını biraz daha ticaret yapmıyorsan, maaşlı işte çalışıyorsan ayağını biraz daha yorganına göre uzatabiliyorsun. Bir e, kredi çekip ev, araba sahibi olabiliyorsun. Önünü görebiliyorsun. Tabii ki e, kurumsallıkta da yarın seni işten çıkartmayacaklarının bir garantisi yok. Veya senin e, bir hastalık yaşayıp işe devam etmeyeceğinin bir garantisi yok. Bunlar ticarette de olmadığı için e, negatif olarak not almıyorum. Ticarette her ne kadar gelirin belli olmasa da e, O ikinci aydan sonraki ufak ufak bir grafik oluşması e, maaşlı işten, kurumsallıktan çok daha değerlidir. Çünkü kurumsalda e, asgari ücretin bir tık üstünde bile maaş alsanız bence kendi işinizde asgari ücretin bir tık altında maaş almanızdan değersizdir. Çünkü bu ticaret dediğimiz şeyin getirisi bir borsa gibi, hisse senedi gibi, Bitcoin gibidir. Yani düzenli aralıklarla ufak ufak artmakta olan bir şeyin birden e, zirve yapması veya artış hızını yüzde yirmilerden yüzde iki yüz yirmilere çıkartması ticarette çok normal bir şeydir. Ama kurumsallıkta, maaşlı işte böyle bir olasılık yoktur. Asgari ücrete zam geldikçe senin de maaşına zam gelir. Çok eskilerden asgari ücretin e, zam haricinde asgari ücretten fazla maaş alıp çalışanlar asgari ücretten bağımsız iş yerleri tarafından ödüllendirilip maaşlarına zam yapılırdı. Ama enflasyondan dolayı büyük şirketlerde olsa e, maliyetler arttığı için artık maaş farkı alanlar, yani asgari ücretten daha fazla maaşla çalışanlar da anca asgari ücretten asgari ücrete zam alabiliyorlar ve bu aradaki makas da her geçen gün daralıyor. Örneğin on yıl önce bir yönetici asgari ücretin iki katı maaş alırken asgari ücrete dokuz yıl önce bir zam geliyor. Asgari ücrete yüzde elli zam geliyor. Ama o asgari ücretten iki katı zam alan maaş farkıyla çalışan yöneticiye yüzde elli zam gelmiyor. Maaşına orantılı yüzde elli zam yapılmıyor. yüzde kırk zam yapılıyor. Dolayısıyla bir önceki yıl asgari ücretin iki katını alırken şimdi asgari ücretin iki katına yakın maaş alıyor. Ve bu on yıllık macerada şu an asgari ücretle çalışanla asgari ücretten fark alanların arasında çok da bir fark kalmadı gibi bir şey. Ama ara ara bu böyle on yıllık dönemlerde makaslar aldıkça tekrardan bir iş yerleri tarafından düzenleme getiriliyor. İkinci maddemizde para kazanma maaş kısmında ticaret yapmanın çok daha avantajlı olduğunu söyledik. Asgari ücretli kurumsalda çalışırken asgari ücret üstü de olsa geliriniz artış oranı belliyken ticarette gelirinizin artış oranı belli değil. yüzde yirmi her ay cironuz artarken, karınız artarken altıncı aydan sonra, bir senenizden sonra bir bakmışsınız yüzde yirmi artışlarınız yüzde iki yüz yirmi iki yüz yetmiş artışlarla devam etmeye başlamış. Ticaretin cezbedici kısmı para kazanma rolünde de en büyük etkeni bu. Gelirleriniz bir süre sonra hızla artmaya devam edebiliyor. Üçüncü maddemizde fırsatları yakalamak var. Kendi işinizi de yapıyor olsanız, maaşlı işlere çalışıyor olsanız, memur da olsanız, hatta günümüzde memurların birçoğu fırsat kovalıyor. Ne iş yapsak, ne iş yapsak cümlesini son beş yıldır ben memurlardan çok fazla duyar oldum. Polis memurundan öğretmenine kadar.
Fırsatlar her zaman var arkadaşlar. Hayatımızda manevi fırsatlar olduğu gibi maddi fırsatlar da her zaman var ve olacaklar. Nitekim bazılarımız bu fırsatları görebiliyor, bazılarımız göremiyor. Bazılarımız görüyor, değerlendiremiyor. Bazılarımız zaten e, azıcık aşım, kaygısız başım dediği için fırsatlar onun avucun içine de konsa oralı olmuyor. Kurumsal bir işte çalışıyorsanız, maaşlı bir işte çalışıyorsanız daha iyi bir iş bulduğunuzda hemen o işten istifa edip ihbar sürenizi bile kullanmadan e, gidip başka bir iş yerinde işe başlayabiliyorsunuz. Size daha iyi şartlar sunan bir iş yerine hemen başlayabiliyorsunuz. Gerekirse e, şu an çalıştığınız iş yerinde on günlük, on beş günlük maaşınızı dediğim gibi ihbar süresini kullanmayıp feda ediyorsunuz, hibe ediyorsunuz. Hemen e, karşınıza gelen fırsatı değerlendirebiliyorsunuz. Ama ticaret yaparken girişimciysen ve bir girişime başladıysan bu böyle olmuyor arkadaşlar. Yine bir dükkancılıktan örnek vereyim. Ee, sermayenize göre gerek kenara yapmış olduğunuz yatırımla gerekse kredi desteğiyle bir dükkan açtınız diyelim. Evet, az önce konuştuğumuz gibi gelir kısmında e, ikinci aydan itibaren dükkanınız yüzde yirmi yüzde yirmi ciro artışlarıyla ufak ufak büyümeye devam ediyor. Ama siz çok daha değerli bir fırsat yakaladınız. Çok daha potansiyeli yüksek bir fırsat yakaladınız başka bir sektörde. Ama o kadar yatırım yapmışken, o kadar emek vermişken maddi ve manevi, sadece manevi emekten bahsetmiyorum. Ödemeniz gereken bir kredi var. Borçla açmadıysanız, kendi paranızla bile açtıysanız o dükkanı bir para yatırdınız ve çıkacağım dediğiniz zaman o paranın çok büyük bölümünü kaybedeceksiniz. E, devir etmek dediğimiz işlem birkaç ayda olabilen bir işlem değil. Çok kısa sürede olması için harcamış olduğunuz paranın neredeyse yüzde sekseninden falan feragat etmeniz gerekiyor ki o dükkanı hemen devredip gidip yeni fırsatınızı yakalayabilin, yeni fırsatınızı değerlendirebilin. Kurumsallıkta en fazla on günlük, on beş günlük maaşınızı iş yerine bırakıp yeni fırsatı değerlendirirken ticarette bir fırsat yakaladığınızda on on beş günlük maaşı bırakıp geçemiyorsunuz o fırsata. Hemen geçmek isterseniz belki de on yıl, yirmi yıl boyunca biriktirdiğiniz yatırımınız ziyan olacak ya da çok büyük bir borçla o yatırımı bırakıp başka bir yatırıma geçmek zorunda kalacaksınız. Fırsatçılıkta e, kurumsallık, kurumsal hayat e, daha avantajlı. Ticaret yapanlar için fırsatları değerlendirmek ilk etapta çok daha dezavantajlı. E, ama ilk maddemizde saydığımız gibi bir süre sonra işiniz oturursa üç beş sene sonra fırsatları tabii ki o zaman bir kurumsal hayattaki insandan çok daha rahat, çok daha avantajlı değerlendirebilirsiniz. Son maddemiz, dördüncü madde de Boş vakit arkadaşlar. Kurumsalda da çalışsanız, kendi ticaretinizi de yapsanız sizin bir boş vaktiniz kalıyor. Ve bu boş vakitte yapmanız gerekenler var. Kendinize bireysel vakit ayırmak, sevdiklerinize vakit ayırmak, arkadaş, eş, dost, çevre, komşu ve ailenize vakit ayırmak. Kurumsal hayatta çalışıyorsanız bu vakit ayırmanız gereken yerlere ayırmanız gereken vakti daha verimli ayırabiliyorsunuz. Hem psikolojik olarak hem de somut zamansal dilim olarak daha planlı programlı vakit ayırabiliyorsunuz. Sürprizlere çok açık değil kurumsallık. Ama kendi ticaretinizi yapıyorsanız size yolun en başında söyleyeyim ya da yapmayı planlıyorsanız bu vakit ayırma konularında aksaklıklar yaşayacaksınız. Ayırdığınız vakitleri de verimli ayıramayacaksınız. Yani tam vakit ayırdım diyeceksiniz. Eşinizle bir yemeğe çıkacaksınız ya da bir arkadaşınızla bir aktivite planlayacaksınız. Ama sizin kafanız orada olmayacak. İşiniz düzgün gidiyor olsun, girişiminiz, ticaretiniz ya da gitmiyor olsun. Bu fark etmeyecek. Sizin sevdiklerinize, çevrenize, ailenize ayırdığınız zamanlar onlar adına çok verimli geçmeyecek. Çünkü sizin aklınız daima işinizde oluyor olacak. Belki deneyimlemediğim için burada buna yorum yapamıyorum. Belki ileride işi çok büyüttükten sonra, o işin sorumluluğunu başkalarına yükledikten sonra belki de o zaman çevrenize ayırdığınız vakit daha kaliteli, daha verimli olabilir. Ama ilk etapta dediğim gibi işin sorumluluğu sizin üzerinizde olduğu için o boş vakitlerinizde zaman ayırma sorumluluklarınız çok da verimli geçmiyor ve hatta çoğu zaman zaman ayıramıyorsunuz bile. Ama kurumsal hayatta, maaşlı işte e, bu konuda çok fazla sıkıntı yaşamıyorsunuz. İş yeriniz her ne kadar huzursuz da olsa, e, iş yerinizde her ne kadar problemleriniz de olsa mesai saati bittikten sonra iş yerinin sorunları sizi bağlamıyor. Siz de ailenizle, sevdiklerinizle sanki yarın oraya gitmeyecekmiş gibi e, ayırdığınız vakti daha verimli sevdiklerinize karşı kullanabiliyorsunuz. Ben Sezgin Cesur. Kendinize iyi bakın. Hayatta her şey gönlünüzce olsun. Bu video sonunda şunu da söylemek isterim. Herkesin kumaşı farklıdır. Nasıl ki her kumaştan tişört üretilmiyorsa, nasıl ki her kumaştan kot pantolon üretilmiyorsa, insan karakterleri olarak da hepimizin bir kumaşı var. Bazı kumaşlar kurumsal hayata uygundur. Bazı kurum, e, bazı kumaşlar ticaret hayatına uygundur, girişimciliğe uygundur. Bazı kumaşlar Memurluğa uygundur. O yüzden senin yapman gereken kumaşının neye uygun olduğunu bulmak. O yüzden hata yapmaktan, denemekten korkma. Ufak riskler alarak bir şeyler yap ki hiçbir şey yapmamaktansa en azından kendi karakterini, kumaşını tanımış ol. Bundan sonra ömrünün geri kalanında da o kumaşını öğrendikten sonra o yöne doğru şekil verirsin, o yöne doğru emek verirsin. Arayışların, fırsat arayışların o yöne doğru olur. Yanlış yerlerde zamanını ve enerjini harcamazsın. Kendinize iyi bakın. Ben Sezgin Cesur.